Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Bir meseleyle alakalı kanaatimi sizinle paylaşmak istiyorum. Rabbim her şeyden evvel İslam alemine ve cemaatimize birlik beraberlik nasip eylesin. Kainatın sahibi olan Allah Celle Celaluhu tayin ettiği peygamberleri net olarak bildirmiştir. Tarikatta da meşayihler kendisinden sonrasını net olarak isim vererek bildirmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresinde Bismillah huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hak liyuzhira ve dini kullihi ve kefa billahi şehiden Muhammedur Resulullah. Rabbimiz net Muhammed Resulullah'tır. Allah'ımız o benim Resulümdür. Net bir ifade var orada. Ve kunu ma'as sadikin. Allah'ımız iyilerle beraber olun buyuruyor. El meru mâ men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Din-i Mübin İslamiye, Kur'an-ı Kerim'de iman esasları İmam Maturidi, fıkıh meseleleri İmam-ı Azam, tasavvufla alakalı, zikirle alakalı meseleleri Şah-ı Nakşibend, Üstadımız Muhammed Bahauddin anlaşılır halde bizlere tarif etmişlerdir. Ve bu işin temelinde Abdülhalik Ucduvani Hazretleri Hızır Aleyhisselam'la görüşüyor ve tasavvufun zikir yapısındaki gizli olan, yani nefes alındığı zaman mesela aldığım nefes ancak görülmüyor, hissedilmiyor bile, ancak bana hayat veriyor. Zikir de la bi zikrillahi tatmainnul kulub, Allah'ın zikri kalbe girerse kalp hayat buluyor. Nefes de insana hayat veriyor. O manada sessiz zikrin temelleri Abdülhalik Ucduvani Hızır Aleyhisselam tarafından temelleri atılıyor. Devam ettiğimizde Muhammed Baba Semasi Kaddesallahu sırra kendisinden sonraki Emir Külal ve işte Şah-ı Nakşibend Hazretleri, buradan büyük bir veli kokusu geliyor. Daha Şah-ı Nakşibend doğmamış. Ve dünyaya geldiğinde o çok yaklaştı buyuruldu ve Şah-ı Nakşibend Hazretleri Muhammed Baba Semasi'ye tevdi ediliyor. Bu cihana Allah'ın nurunu yayacak net olarak bildiriliyor, isim veriliyor. Bu çocuk yapacak bunu diyor. Yani bilmeden olmuyor bunlar, bildiriliyor. Resulullah Efendimizin Allah tarafından Muhammedur Resulullah bildirilmesi gibi. Devam ettiğimizde Şah-ı Nakşibend Hazretleri net bir ifadeyle benden sonraki mürşit Muhammed Parisa, Alaaddin Attar, Yakup Cerrahisar tayin etmiştir, net bildirmiştir. Devam ettiğimizde özetin özeti gidiyorum. Ali Haydar Efendimiz, benim elim Mahmud'un eli, Mahmud'un eli benim elim, beni seven Mahmud'u sever, Mahmud'u seven beni sever. Acaba kim değil? Net benden sonraki mürşit Mahmud Efendi, net bir ifade duyuyoruz. Anlamaya çalışıyorum. Ve ondan sonra baktığımız zaman Üstadımız Mahmud Efendi onca 90 küsur yaşına rağmen kendisinden sonra benden sonra mürşit budur ifadesi yok. Ve kıymetli Hasan Efendimiz, Dar-ı Baka Ahireti İrtiha, Allah gani gani rahmet eylesin. Kendisi bu beyandan dolayı ben anlamaya çalışıyorum. Bu beyandan dolayı kendisi bu işin ehli Mahmud Efendi'dir. Rabıta ona devam edecek buyurmuştur.
Ve bu meselede Mahmud Efendimiz'i, üstadımızı merci göstermiştir. Ve kıymetli Fikri Hocamıza da kendisine mürşitlik size tevdi edildi, benim bundan haberim yok ifadesi net kendi ifadesidir. Şimdi Allah peygamberi net Muhammedur Resulullah diyor. Şahin Nakşibendler bu mürşittir diyor. Ali Haydar Efendi benim elim Mahmud'un elidir diyor. Net ifade varken Ali Fikri Hocamız kendisinin mürşit olduğundan haberinin olmaması kendi ifadesi anlamaya çalışıyorum. Burada olaya baktığımızda İbrahim Efendi bu manada ben şeyh değilim, rabıta bana ait değildir. Bu cemaatin birliğinin devamı gerekir ve bu işin üstadı Mahmud Efendi'dir. Rabıtanın ona devam etmesi hususunda bu menhecin devam edilmesi gerektiği iradesini ortaya koymuştur. Ve kanaatimizce bu yani ahsen ve isabetli olduğu ve İbrahim Efendi'nin yanında olduğumuzu bildiririm. Ve cümle din kardeşlerime sevgi ve muhabbetlerimi arz ederim. Biz burada anlayabildiğimiz, yani İmam-ı Azam bir meselede içtihad ediyor. İmam-ı Ebu Yusuf böyle de olur diyor. Bu manada biz bütünleştirici olalım. Yani burada anlayabildiğim veyahut da kanaat getirdiğim bir meseleyi paylaşmış oldum. Ancak şunu net olarak söylüyorum ki Üstadımız Mahmud Efendi'nin kendi hayatındaki 90 küsur yaşında benden sonra mürşit şudur ifadesi bulunmamaktadır. Bunu cümle alem bilir. Bundan dolayı Hasan Efendimiz de kendisine tevdi edilen cemaat vazifesi bu işin üst merci Mahmud Efendi'dir. Rabıta ona devam edeceğini bildirmiştir. Bundan da anlıyoruz ki bu işin merkezi orasıdır. Fikri hocamıza da sana şeyhlik verildi ifadesinde benim haberim yok ifadesi. Şimdi bunun mutlaka haber verilmesi lazım. Sen şeyhsin denilmesi gerekir. Buraya kadar getirdiğimizde ben çok özet arz etmeye çalıştım. Bir de şunu söyleyeyim. Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrı kendisinden sonra Çelebi Hüsamettin benden sonra mürşittir. 3 defa mürşittir de. Bunun binlerce misallerini bulabiliriz. Sonuç itibariyle biz yaptığımız ibadetlerimizi Rabbimiz için yaparız. Zikrimizi Allah için yaparız. Yolumuza devam ederiz. O vesileyle Allah İbrahim Efendimiz'e hayırlı ömürler nasip eylesin. Cemaatimizin birliğinin, beraberliğinin devamını mukadder eylesin. Birbirimize saygı, hürmet içerisinde tekrar İslam alemine Rabbim birlik, beraberlik nasip etsin der. Rabbime emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin, üstadlarımızın ruhu için El Fatiha.